Herkese merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Truck Simulator'da e, B M W F doksan alacağız arkadaşlar. Hemen paramıza bakalım arkadaşlar. Paramız iki yüz yirmi dört bin arkadaşlar. Yani bayağı iyi bir para. Ben bunu bayağı biriktirdim arkadaşlar B M W almak için. Hemen çarkı çevirdik. Çarktan da çok düşük geldi. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün B M W'yi alıp B M W ile e, görev yapacağız. Yani görev derken işte iş tamamlayacağız arkadaşlar. Ben Tofaş'ım vardı. Şimdi de hemen D L C'den B M W'yi alalım arkadaşlar. Aslında param yani Mercedes'e de yetiyor, Audi'ye de yetiyor ama ben B M W'ci olduğum için B M W'yi hemen alıyorum ve aldım arkadaşlar. B M W F doksan hayırlı olsun arkadaşlar. Yani hatta şeyden de gördüğünüz üzere lojistiğimden M Sport Lojistik yazıyor. Yani B M W'ci olduğum çok belli. B M W logosu falan var. Şimdi hemen garaja girelim ve o B M W F doksanı alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaymış. F doksan burada arkadaşlar. Beyaz ama ben bunun rengini değiştirmek istiyorum. Yani beyaz da çok güzel renk aslında ama bu ne? Oo, altın rengi de oluyor bak. Bak altın rengi de güzel aslında ama bir saniye. Bu sponsorlu değil mi? Bir bakayım ama. Evet, B M W F doksan M beş, evet. Tam sponsorluymuş. Neyse arkadaşlar, şöyle bir rengine bakalım ha. Yok, bu, bu pek iyi olmadı. Kırmızı da olabiliyor. Oo bak şey de olabiliyor, turkuaz. Da. Yani ne bileyim, birazcık sırıtır mı ki? Bak şu renk çok güzel. Şu renk çok güzel. Bu da güzel aslında. Bu renkler de güzel ama neyse, boş verin arkadaşlar. Aslında bak şunlar da çok güzel ama biz beyazla bir görev yapalım arkadaşlar. Yok, sarı değil. Sarı değil. Be- beyaz. Aynen bak. Beyaz güzel. Dur bir de griye bakalım. Aynen beyaz iyidir ya. Zaten paramız yok arkadaşlar. Yani o B M W'yi aldıktan sonra bir dört bin liramız mı falan öyle bir şey kaldı. Burada arkadaşlar e, şeyde indirebilirsiniz siz kendiniz. Arabanın dışına kaplama. Eğer isterseniz tabi.
Aksesuarlara bir girelim, ucuz bir şey var mı diye ama yok yani, en az beş bin lira. Fan falan var. Sallanan emoji bak, o güzel. Param olsaydı alırdım. Bak bayrak olsaydı bayrağı da alırdım. Param olsaydı yani. Ama maalesef paramız yok. İşte görev yapacağız ya, yani iş tamamlayacağız ya, o zaman alırız. Ya G, G P S'e gerek yok arkadaşlar. Zaten arabamızın içinde var G P S. Evet arkadaşlar, plakayı yapalım ama. Plaka yani plaka iyidir arkadaşlar. Ee, ne yapsak? sıfır altı yapalım arkadaşlar. Başkent Ankara'nın. sıfır altı yapalım arkadaşlar. Başkent Ankara'nın. Ankara başkent yani. B M W yazalım. Şöyle de sallayalım işte altı sonra iki, beş falan. Salladık arkadaşlar. Ve kaydete bastım ve kaydedildi. iki bin liramız kaldı geriye. Onu da bakarız sonra. Hemen seçe tıkladım. altı yüz otuz beş H P arkadaşlar, bayağı güçlü. Motor torku da beş yüz elli üç arkadaşlar. Motor hacmi de dört virgül dört litre. Yakıt tankı da altmış sekiz litre galiba. Yani öyle yazıyor. Evet. Hemen işlere gelelim. Evet, doksan beş kilometre bir iş var. Çok güzel. Buna hemen bir teklif verelim. Kesin millet onu beş, beş, beş bine kadar düşürür ama yine de bir teklif verdik. Bakalım başka da yok. Yani bir o var. O yüzden inşallah kimse teklif vermez diyorum ve bekliyorum bunu otuz saniye. Evet arkadaşlar, son bir saniye ve evet, kimse teklif vermedi. Çok şükür bizim arkadaşlar bu. Hemen F doksan B M W'mizle başlayalım. Ya açık hava olsun yani. Sabah olsun, açık hava olsun. Arabamızı böyle güzel güzel görelim arkadaşlar. Sonuçta yeni aldık yani, değil mi? Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Bak arkadan da ya müthiş ya, bir saniye. Hemen şunu bir üç yüz altmışa alalım. Heh. Arkadaşlar mükemmel ya. Yani şu öndeki lambası, arkasındaki lambası yani mükemmel arkadaşlar. Evet, hemen bir sesini dinleteyim size arkadaşlar.
Arkadaşlar sesi falan çok güzel. Hemen yolcularımızı alalım ve basalım arkadaşlar. Arkadaşlar size taktik vereyim mi? E, Truck Simulator oynarken online'de hani böyle en yani en önde siz olmak istersiniz ya, yani ben öyle istiyorum. Siz öyle istiyor musunuz bilmiyorum. Yani hemen böyle yol atlamak istiyorsanız şu ayarlar butonu var arkadaşlar. Ona basın ve yol yardım diye bir şey var. Ben de onu böyle eskiden keşfettiydim. E, arabam takla attıydı. Bir baktım bir anda yola ışınlandım. Neyse, yol yardıma tıkladığınız anda yoldasınız ve basın, herkesten önce gidin arkadaşlar. Yani ama ben pek kullanmıyorum arkadaşlar bu taktiği. Yani birazcık online'da falan kullanıyorum sırf en önde ben olayım diye. Yani normalde çıkıyorum işte normalce. Basalım. Araba çok hızlı arkadaşlar. Çok iyi. yüz yetmiş beşe, yüz seksene, yüz doksana çıktık arkadaşlar. Acayip hızlı. Çok hızlı, kontrolünü sağlayamıyorum dedik zaten uçtuk. Hemen şuradan dönek bari arkadaşlar. Dönelim. Hemen bakalım. Bir içten bakalım arkadaşlar. Oo, içten de çok güzel gözüküyor. Bir saniye şurayı bir kapatalım. Heh. Dur ışığı kapatalım ya. Gerek yok ışığa. Heh. Bu arada ters yoldan gidiyoruz ama neyse, yapacak bir şey yok artık. Şuradan döneceğiz. Heh, şuradan. Ben niye bu kadar çok kötü kullanıyorum şu anda? Ya arkadaşlar çok hızlı ya. Alıştım Tofaş'a. Tofaş yavaş gidiyordu zaten gaza bassam bile. Bunda bir basıyoruz araba uçuyor uçuyor. Çok iyi. Zaten arkadaşlar ya alacaksanız gidip de Mercedes falan almayın. Paranızı biriktirin. B M W alın. Yani Mercedes yüz otuz dokuz bin lira. Bu da iki yüz yirmi bin lira. Yani evet, Mercedes daha ucuz ama bu daha hızlı arkadaşlar. Bir de Audi var. Audi de alabilirsiniz. Ben zaten arkadaşlar eğer çok istenirse bundan sonra Audi veya Volkswagen alacağım arkadaşlar. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir, bir sonraki videoda hangi arabayı alayım diye. Arkadaşlar bir fren testi yapacağım hemen. Bir saniye dur. Sakin ol. Arkadaşlar hemen fren testi yapıyorum. Şu anda iki yüz otuz altı kilometre hızda. Hadi çıksın. Öyle yapacağım. iki yüz yirmide frene basıyorum.
Yani arkadaşlar iyi, fren testi de iyi. Çok hızlı gittiğimizden yani ya-, birazcık uzun süre durdu. Bak yavaş giderken yavaş giderken de iyi duruyor arkadaşlar yani. İyi B M W. Almanızı tavsiye yüzde bin ederim arkadaşlar. Yüzde bin ederim.
Sağdan çıkın.
Şu içindeki yani o konfor desen ya, konfor Mercedes daha iyi. Şimdi onu yalan söylemeyelim ama ama o yani şıklığı falan mükemmel. Zaten Mercedes'in bir yönü konfor arkadaşlar yani. Şimdi Mercedes kötülemek istemiyorum. Mercedes güzel araba ama B M W'den iyi olamaz şimdi arkadaşlar. Yorumlara yazın yani siz B M W'ci misiniz yoksa Mercedes'ci misiniz falan diye. Bu arada ben çok boş yaptım da. Yani o yüzden bence direkt arabaya odaklanalım. Ben direkt Mercedes, B M W, Mercedes, B M W diye. Neyse. Arkadaşlar bir yanlamayı deneyeceğim ama böyle çok yani küçük yol. Burada yanlanır mı bilmiyorum. Uf. Uf arkadaşlar şu drifte falan ya mükemmel ya. Çok güzel. Bu arada toprağa girdik. Toprağa girdik. Yapma, sakin ol. Yani, ya mükemmel arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
İçten sürüyorum birazcık da bari şöyle şuradan falan süreyim. Dur. Kırmızı ışık vardı burada değil mi? Abi altımızda B M W var. Hala kırmızı ışığı kafaya takıyoruz ya.
Sola dönün.
Neyse iki yüz elli lira ceza yiyoruz. Ama yeşil yandı. Bak bak eskiden Tofaş'ta var ya sabaha kadar kalkmasını beklerdim. Çok iyi ya. Hani gerçekten müthiş araba arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Bu arada size de bir taktik vereyim yine. Yani böyle tam teslimat geriye tıklayın arkadaşlar. Sonuçta bu araba tır değil yani. Park etmesi çok basit. Size artı bin lira daha fazla para veriyor. Yani baya iyi. Evet arkadaşlar hemen arabamızı park edelim. Ve arkadaşlar paramızı alıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.